Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. JİMİN albümün çıkalı dünya çapında da başarıları gelmeye başladı. Birleşik Krallık Top 40 listesinde Like Crazy ile 3. sıradan giriş yaparken Almanya'da elde ettiği başarı bizleri de yakinen ilgilendirdi. BTS'in global listelerini paylaşan BTS Chart'ta da JİMİN'in Face albümünün TARKAN'ın Tarkan albümüyle en yüksek liste albümü olma unvanını paylaştıklarını duyurdu. Her iki albüm de Almanya listelerine 7. sıradan giriş yapmıştı. Ayrıca JİMİN Tarkan'dan sonra Almanya listelerine girebilen bir diğer Asyalı solist unvanını da aldı. O zaman bu sevindirici habere ne diyelim? Oynama şıkıdım şıkıdım. Yalnız JİMİN'in albümü çıkalı daha bir hafta olmuşken şirket haftaya Cuma 7 Nisan'da da Suga'nın ön single'ının ardından 21 Nisan'da da D-Day isimli solo albümünün çıkaracağını duyurdu. Ardından da hemen BTS'in resmi hesapları D-Day ile güncellendi. Vallahi bu ne hız azizim. Daha JİMİN'in solo dönemini yeni yeni sindiriyorduk. Olan bu kadar hızlı tüketimle albümlerdeki diğer emek emek çalışılmış şarkıları oluyor. Özellikle JİMİN'in solo dönemi çok fazla hızlı ve araya sıkıştırılmış gibi duruyor. Ama yapacak bir şey yok. Sanırım askerlik öncesi zaman epey dar. Bu yüzden de solo dönemleri ardı ardına gelmek zorunda. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.